Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size piramit küp nasıl yapılır onu öğreteceğim. İlk önce şuradaki uçları buralarla eşleştirin. Böyle olacak. Her yüzeyi böyle olacak. Evet arkadaşlar, hepsini yaptığımızda şimdi ben sarı yüzeyi yapmak istiyorum. Sarı yüzeydeki şu üçleri bir araya toplamam lazım. Nasıl mı yapacağım? Bunu burada böyle aşağı indirdiğimizde böyle radyasyon işareti gibi bir işaret oluyor. Öyle. Şimdi bu köşeleri yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Buradaki sarı olacak illa köşelerde. Kenar diyelim. Sarı, mavi. Sarımız, sarıyı altımıza aldık. Mavi olan uçları bulacağız. Burada mesela mavi var. Sarı altta gördüğünüz gibi. Buradaki kenar buraya geliyor. Bunu buraya iteceğiz. Çünkü bunu buraya kaldıracağımız için bunu da oraya ittirdiğimizde oraya gelecek arkadaşlar. Yukarı yaptığımızda arkadaşlar bakın bu yerine geliyor. Şimdi arkadaşlar böyle gelince bir hamle uygulayacağız. Şu hamle arkadaşlar. Yaptığımızda arkadaşlar bu buraya gelecek. Buraya da gelebilir ama. Bunu buraya ittik yine. Yukarı yaptığımızda bu da bu yerine geliyor. Arkadaşlar buraya da gelebilir. Aynı, aynısını yapacağız. Yine bunu ters tarafa doğru iteceğiz. Yukarı yaptığımızda arkadaşlar sarı yüzey bitiyor. Hem de köşe kenarlarını yaparak. Arkadaşlar şimdi şuradaki yerleri yapacağız. Diğer kalan kenarları yapacağız. Nasıl mı? Bir tane olmuş kenar bulun bunun gibi. İlla birisi olacak. Olmamışsa küpünüz tekrardan çıkartılıp yanlış takılmış olabilir. İlla olacak bir tanesi. Olmuş köşeyi arkanızda tutun ve şu hamleyi uygulayın. Yaptığımızda bir tanesi sarı çıkacak. Onu bu tarafa itip yaptığımızda arkadaşlar oraya yerine gelecektir ve şöyle bir şey çıkacak. Sizi gıcık edebilir ama hamlesi çok kolay. Ezberlemeye de gerek yok. Çok kolay yani. Şu hamle arkadaşlar. Yaptığımızda arkadaşlar küpümüz bitiyor. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.